Bu sene yağmurlar geçen sene, hatta bir önceki seneye göre çok azdı. Geçen sene kuraklık yaşamasına rağmen bu sene ondan bile daha azdır. Yani bu sene endişeliyiz. Çiftçi olarak endişeliyiz. Kış e, mevsimi olmasına, Ocak ayı olmasına rağmen biz sulamaya başladık. Fıstık bahçelerimizi, ondan sonra buğdaylarımızı, arpalarımızı sulamaya başladık. Yani inşallah yağmur yağar da bu sıkıntılar çözülür.
Türkiye'de tarımla uğraşan çok çiftçimiz var. Ekmeğini tarımdan kazanıyor. Tabii bir kısmı sulu, bir kısmı da tamamen doğal yağışlara bağlı. iki bin yirmi bir yılında gerçekten Türkiye'nin önemli bir kısmında kurak geçti. Önemli e, hububatta verim düşüklüğü kaydedildi. Hatta bu yıl bundan dolayı bazı ithal E, işlemleri sürebilir. Geldik iki bin yirmi iki yılı ekim sezonuna. İyi başlayamadık. Düşük yağışla e, çiftçilerimiz başladı. Bir panik oldular. Ama e, Ekim ayından şu anda Ocak ayına kadar birazcık kuraklık oldu. Aslında kuraklık, tarımsal kuraklık demeyelim de meteorolojik kuraklık var. Yani biraz bitkiler çıkış yapmadığı için ciddi bir stres yok. Yani bundan sonra düzenli bir yağış olursa, Nisan ayı, Mart, Nisan ayında düzenli bir yağış olursa tarımsal kuraklık riskini yaşamamış oluruz. Tabii ki e, yağışlar yıllık ortalamasının çok altında. Bu toprağı yeterli doyuramadığı için özellikle sulu çiftçisi, Harran Ovası çiftçisi panik oldu. Su istediler. Dolayısıyla devre su işleri ovaya on günlüğüne suyu bırakmak zorunda kaldı. Eğer bırakmasaydı da çok önemli değildi. Zaten arkasından bir yağmur yağdı. Toprağı incelediğimizde toprağın nemi aslında yeterli durumda. Fakat çiftçi panik durumda. Ya on gün daha yağmur yağmazsa diye, garanti olsun diye sulamak istiyor. Tabii şu ana kadar çok çok ciddi bir e, tarımsal kuraklık riskimiz yok. Bundan sonraki dönemlerde ümit ediyoruz birazcık daha güzel yağış olur. E, bizim için önemli olan tarımsal kuraklık dışında tabii meteorolojik kuraklık, bu yeraltı suları için de önemli. Yeraltı su rezervleri, baraj rezervleri için önemli, elektrik enerjisi için önemli. Yani bu suyun çok önemli olduğunu gösteriyor. Bundan sonraki dönemlerde çiftçilerimiz, su yöneticilerimiz, kurumlarımız su yönetiminde birazcık daha kontrollü, dikkatli davranmak zorunda. Suyu biraz daha akıllı davranacağız. İşte biz Harran Üniversitesi olarak yaptığımız şu anda akıllı tarım projesinde yaptığımız arazi denemesinde yüzde yirmi otuz su tasarrufu sağladık. Yani bu çok önemli. Bunu nasıl yaygınlaştırabilir? Şimdi başka projeler yapıyoruz. İç Anadolu gibi, GAP gibi yarı kurak bölgelerde bir damla su bile önemli. Biz bunu akıllı sistemlerle, akıllı yönetimlerle yapmadığımız sürece her an risk yaşayabiliriz. Şu anda bizim esas diğer bir problemimiz de daha çok üretmek istiyoruz. Dolayısıyla daha çok suya ihtiyaç duyuyoruz. Bu da ayrı bir sorun. Aslında kuraklık geçmişte de vardı, bugün de olacak, yarın da olacak. Önemli olan daha çok üretmek için suyu daha nasıl etkin kullanacağız? Buna çok dikkat edeceğiz.